iki bin yirmi iki yaz aylarına gelindiğinde Ukrayna batıdan gelen silah ve eğitim desteğiyle savunmadan taarruza geçmeye başladı. En kritik gelişmelerden biri Harkiv bölgesinde yaşandı. Ukrayna ordusu Eylül iki bin yirmi ikide ani bir karşı saldırıyla Rus birliklerini bölgeden geri püskürttü. Bu başarı, savaşın seyrini değiştiren bir dönüm noktası olarak tarihe geçti. Rus birliklerinin geride bıraktığı silah ve mühimmatlar, aceleyle yapılan geri çekilmenin işaretiydi. Aynı dönemde Herson bölgesinde de önemli gelişmeler yaşandı. Dinyeper Nehri'nin batı kıyısında konuşlanan Rus birlikleri, Ukrayna ordusunun artan baskısı sonucunda Kasım iki bin yirmi ikide Herson'dan çekilmek zorunda kaldı. Bu gelişme, savaşın başından bu yana Rusya'nın elinde tuttuğu ilk büyük şehirden geri çekilmesi anlamına geliyordu ve Ukrayna halkı tarafından büyük bir moral zafer olarak kutlandı. Rusya, cephedeki kayıplarını telafi etmek amacıyla sonbahar aylarında Ukrayna'nın enerji altyapısını hedef almaya başladı. Elektrik santralleri, ısıtma sistemleri ve su dağıtım tesisleri yoğun bombardıman altına alındı. Milyonlarca insan elektriksiz, susuz ve ısınmasız kaldı. Kışın zorlu şartları altında bu saldırılar, siviller üzerinde büyük bir insani kriz yarattı. Ukrayna ise batıdan gelen hava savunma sistemleriyle bu saldırıları etkisiz hale getirmeye çalıştı. A B D'nin sağladığı NASAMS sistemleri, Almanya'nın verdiği IRIS-T hava savunma sistemleri gibi gelişmiş ekipmanlar Rusya'nın füze ve drone saldırılarını kısmen engelledi. Wagner krizi ve Rusya içindeki çatlaklar. iki bin yirmi üç yazına doğru savaş yalnızca cephe hattında değil, Kremlin içinde de sarsıntılar yaratmaya başladı. Rus paralı asker grubu Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin, Rus askeri komutanlığını başarısızlıkla suçladı ve ardından isyan etti. Wagner birlikleri Rostov-on-Don kentini kısa sürede ele geçirdi ve Moskova'ya doğru ilerlemeye başladı. Bu kısa süreli isyan, Vladimir Putin'in otoritesinin ne kadar kırılgan hale geldiğini gösterdi. Her ne kadar kriz müzakere yoluyla sonlandırılsa da, Rusya içindeki çatlakların derinleştiği ve savaşın Kremlin üzerindeki baskıyı artırdığı açıkça görüldü. Prigojin'in aynı yıl şüpheli bir uçak kazasında hayatını kaybetmesi ise olayın gizemini